Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Happy Wheels oynuyoruz.
Bunu istediğiniz kadar koyun. Ben şunları kontrol edeceğim. Kaç tane kalmış?
Ben İngilizceyim. Bu çözüm.
Oo, bayağı kalmış gördüğünüz gibi.
Ah, ölmedim. Oh!
O koyabilirsiniz.
Tek mi bu?
E, hepsini birden koyduğumuz zaman böyle böyle iki dakikaya bitmiyor.
Ah ah.
Siz de bunu düşünün ve yapın.
Bin kaderi.
Doğru.
Deniz suyu gördüğünüz gibi hadi gidiyoruz.
Ha, bayağı eğlenceli.
Ah, burada işte kafa kılıyordum.
Bunu buraya maden evi yapacaksınız.
En zor bu.
Patlatı patlatı evinizi evinizi berbat da edebilirsiniz.
Ne onun içine girseydik.
Bunu test etmiş olduk. Böyle vay.
Ya.
Ya böyle böyle
Arkadaşlar Minecraft'ta bir sürü buldum.
ya ya T V yapmanı
Bugünlük Happy Wheels oynamayacağız. Minecraft oynuyoruz.
nasıl böyle
Minecraft'ta bir insanın evini nasıl patlatırız? Göstereceğim.
abi, abi sakın bir ben, beni burada yapma vallahi.
Arkadaşlar e, ilk önce ben yapıyorum. Bir dünya açıyoruz. Arkadaşın arkadaşınız mesela taşta. Taşı seviyor. Taşı nasıl patlatırız? T N T. T N T bomba çeşididir. Şöyle küçük bir ev yapayım. Şimdi siz bunu arkadaşınızın evinde deneyebilirsiniz yani.
Aa, gerçi bu şeyleri bu şeyleri gerçek hayatta yapmayın arkadaşlar.
Bu oyun fena.
Bayağı tehlikeli olabiliyor.
T N T yapıp arkadaşlar evi mesela çimenden, altı çimen, otları kesip kesip duruyor.
Çakmakla
Mesela onun yatağı yok, hiçbir şey yok, fakir bir ev, ev var. E, o zaman evini patlatabilirsiniz. Mesela troll. İşte. Ama bir arkadaşınızın e, bir iyi arkadaşınızdan yardım isteyerek
bir konuğumuz var. Yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Aa, ben senden bağlanamıyorum ya.
e, trollden
Ben senden bağlanamıyorum ya onun Abi, abi sen abi sen imi yap, beni çağırma.
yararlayabiliyorsunuz.
Giremiyorum ya senden.
Arkadaşlar şimdi bu trolü kendim için yaptım. Burası aslında benim evim değil. Ee, arkadaşlarınız nasıl troll yapılır?
Tırı
Size şimdi böyle tavanı yok bir ev yapıyorum.
T N T T N T çakmak da olabilir.
Şimdi arkadaş, arkadaşınıza görünmeden çok dikkatli bir şekilde o evi şuradaki ağacın yanında veya ağaç yoksa e, bir tane çukur kazıp bir şey yapabilirsiniz.
Taş ne olacak abi? Taş kıramıyorlar.
Taş kırılabiliyor bombayla. Ben onu bomba çeşidinden seviyorum.
Abi zaten bomba çeşidi.
Şimdi böyle gidiyoruz.
Attın, çakmağı yaktın, attın bom.
Ay, bu değil böyle.
Yani böyle
Tamam, dirt. Yani toprağı alalım.
bak bak. Yani şuraya yaptım.
Toprakla bayağı kazıyoruz. Veya isminizi görünmeden şöyle eğilip yapabilirsiniz.
Düştü ama gidemedim. Gidelim, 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 gidelim. Nerede ya?
Ben bunu
Nerede? Böyle dalga geçebilirim.
böyle arkadaşlarınıza görünmeden evin içini böyle kaplayın. Bana derse de hiçbir şey yapmayın. Şimdi trollümüze başlıyoruz. İlk önce şundan, ay nerede? Heh. Bundan alıyoruz. Sonra bir tane T N T alıyoruz. Sonra da bir tane e, şalter lazım. Şalter. Evet. Böyle bir tane de kullanabilirsiniz. Şimdi trollümüzü trollümüze başlayalım. Abone, like istiyorum bu trolü. Durun ya. Niye çıkamıyorum? Şöyle kapalı bir alan lazımdı. Şimdi burayı az açık bırakmamız lazımdı ama gördüğünüz gibi bırakılmıyor. Ama bu oyunda gerçekten troll yapmak beni çok güldürüyor ya. İnsanları trollemek çok rahat geliyor bana ya. Ev gidiyor ya. Yani oluyor. Bana artistlik tas, tas diyor ya, taş evim var diye. O zaman işte bu bu kanıt size. Şey e, yaptığınız çukuru bulup içine girin. Tamam, nerede o çukur? Heh, burada. Evin arkasında. Şimdi girin ve burayı böyle kapatın. Ay, ilk önce şunu doldurup kapatacağız. Sakın okuyun demeyin.
Bu ne?
O zaman arkaya kaçar.
Şimdi çok sokuyor demedi ama tek tek göstereceğiz. Ya ben şimdi şunu kendim yiyeceğim.
Hop, tamam. Şimdi arkadaşlar bunu kapatıp duruyor. Heh, böyle, böyle kapatıp bunu ay şu şalteri buraya koyup arkadaşınızın evini patlatabilirsiniz.
Babalar. Arkadaşlar bir de arkadaşlar babalar günü de resim yapabilirsiniz. Yani geçti ama siz babanıza özel yapabilirsiniz bugün.
Of of. Evi de böyle patlar.
Benim babam bir yetenekli.
Gördüğünüz gibi evin şu şu klonları kalır.
Allah yok olsun. Şimdi iyiydi.
Nasıl?
Bir de Ben korkuyorum.
Gördüğünüz gibi böyle bir troll yapabilirsiniz.
Kaşık kokuyor. Abi sıçtık kokuyor lan kaşık.
Trollün birinci gününü bitirdik. Arkadaşlar daha
Oha lan kaşık sıçtık kokuyor.
daha da daha da böyle troll videoları beklersiniz. Abone, like, bildirim istiyorum arkadaşlar sizden.
Abi bak ben. Hocam.
Bugünlük bu kadar. Arkadaşlar size görüşürüz. Oraya mesajım
Hocam başladı.
kü küfür.
Başladı.
Bütün küfürleri söyleyeceğim onlara.